Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok böyle mutluyum. Neden mutluyum? Ee, aslında biraz yani mutlu olmamın sebebi yok bence. Yani her gün böyle bir şık görünüm. Şimdi beni ilk defa pembe görüyorsunuz. Aslında ben pembe çok fazla kullanmayan bir insanım. Genellikle pembeden nefret ederim. Fakat böyle e, aksesuarlarımda çok kullanan bir kızım. Bir insanım yani, böyle aksesuarlarda pembe olması benim için çok önemli. Aslında pembe renkten nefret ederim böyle. O kadar tiksinirim ki. Bu elbise bile benim, bir dakika e, böyle e, şeyi tripodu biraz uzaklaştırayım. Şu pembe elbise böyle benim değil arkadaşlar. E, benim değil. Hatta bakın <laughs> ayağımı bile geçiyor yani. Benim değil arkadaşlar. E, ablamın e, aslında ablam e, kullanmıyor. E, bana bana vermedi. Hani ben pembe renkten nefret ettiğim için ablam bana vermemişti. Öyle dolabında kalıyordu ve ablam şu anda evlendi. üç ay oldu. Neyse, bu konulara girmeye hiç tahammülüm yok. <laughs> Girmeyeceğim çünkü çok üzgünüm, ablam gitti. Neyse e, işte e, öyle birkaç kıyafeti burada hala duruyor. Kullanmadığı kıyafetleri falan anneme falan bıraktı. Böyle açık kıyafetlerini falan hep anneme bıraktı. Neyse e, makyaj eşyalarını falan hep anneme bırakmıştı. Neyse arkadaşlar, e, böyle bir e, bugün videomuzun sebebi ve videomuzun nedeni, bu videoyu çek çekmemin sebebi ne? Bu hatta bu videonun konusu pembe. Bugün odamdaki bütün pembe eşyaları göstereceğim. Kıyafetlerim dahi, aksesuarlarım dahi. Zaten aksesuarlarım çok fazla pembe. Neden pembe? Çünkü ben aksesuarlarda yani benim hoşuma giden şeyler, mesela ben çarşıya falan gidiyorum. İşte e, böyle gezmeye falan gittiğim zaman aksesuarlarımda yani bir yeri bile pembe olması önemli. Çünkü aksesuarlara bana pembe çok yakışıyor. Her kıyafetim çünkü pembeye uygun. Yani pembe rengine uygun bir şey. O yüzden aksesuarlarımı pembeye benzer bir şeyler alıyorum. Kırmızı, işte turuncu, pembe falan alıyorum. Mor falan alıyorum. Yani kıyafetlerim onlara uygun bir tür olduğu için onlar kullanıyorum. Aslında ben pembeden kıyafet konusunda nefret eden bir kişiyim. O yüzden kıyafetlerim pembe olmadığı için aksesuarlarım pembe oluyor. Neyse arkadaşlar, aslında yani çok fazla aksesuarım yok ama neyse. <laughs> Ee, şimdi o zaman hemen videomuza başlayalım ve şu kapı ikide bir açılıp duruyor. Nefret ediyorum. Şimdi o zaman odamda neler pembe ona bakalım. İlk olarak kendim pembeyim. Yani aslında kendim pembe değilim ama şöyle e, böyle bir pembe bir e, her şeyi göstereceğim. Böyle pembe bir elbise giydim. Uygun olsun diye böyle pembe bir elbise giydim. Daha sonra aslında benim tripodum böyle uzun tripodlardan. Şu bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuralar falan e, pembe. Kırmızı aslında ama pembeye de benziyor. E, şu kapı açılmasa.
Daha sonra ayıcığım pembe. Hiçbir yerinde şey yok. Sadece gözleri siyah. Gördüğünüz gibi ayıcığım pembe. Odamda ayıcığım pembe. Bununla yatıyorum bazen. Aslında kırmızı yeri de var. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Sonra fidgetlarıma bakıyorum. <laughs> Yani böyle çok fazla değil ama böyle e, arkadaşlar göstereceğim bir şey daha. Aslında benim birkaç, ben e, aksesuarları pembeyi çok seviyorum. Söylemiştim. E, şu anda çok şey gözüküyor. Gördüğünüz gibi resim magnetlerimin e, etrafı bile pembe, kırmızı. Böyle e, aksesuarlarımda pembe rengi çok seviyorum. Ve pembe falan. Daha sonra böyle e, tarağım pembe. Şurası mor ama burası pembe. Gördüğünüz gibi aksesuarları çok seviyorum. Pembe olarak. Neyse daha sonra arkadaşlar e, başka ne pembe? Bu çekmecede, şu çekmecede arıyorum arkadaşlar. Daha sonra böyle küçük küçük mandallar var. Onlar da aralarında kırmızı var ama bu pembe değil. Hatta arkadaşlar bu e, konumuz pembe ve kırmızı olsun. Daha sonra hatta bunlar kırmızı, böyle yanlarında olan şeyler. Bunlar fotoğraflarım arkadaşlar. Daha sonra pembe olarak başka ne var arıyorum. Şimdi arkadaşlar bu çekmecede bir şey, yani pembe olarak sadece şu e, resimlerin yanındaki şeyleri bulabildim. Bir de şu e, şeyi bulabildim. E, tarağımı bulabildim. Pembe olarak bu çekmecede. Şimdi e, ben bu e, şeyimi açıyorum. Dolabımı açıyorum ve siz bakmayın. E, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Çok affedersiniz ama e, iç çamaşırım var <laughs> pembe olarak. Neyse e, başka ne var pembe olarak? Böyle bir e, tek tekli çorap kullanmıyorum bunu. E, ben her şeyi göstereceğim arkadaşlar pembe olan. E, başka da pembe olan. Hatta kırmızıya da bakabiliriz. Neyse arkadaşlar böyle bir kırmızı pembe bir şey var. E, kazak var. Arkadaşlar buralarda var ama bunları çıkartamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şuralarda falan var ama çıkartamıyorum. Şurada kırmızı da var gördüğünüz gibi, içerilerde işte pembe falan da var ama onları çıkartamıyorum çünkü onlar kışlık. Neyse dolabımda sadece birkaç tane var. Ee, daha sonra burayı açıyoruz bakalım beraber. Burada bir sıkıntı yok, beraber açabiliriz. Pembe olarak e, böyle bir e, şeyim var. E, defterim var. Daha sonra bir dakika videoyu, ay kamerayı şöyle biraz küçülteyim ben. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Şöyle düzenlim. Ay kamerayı nasıl yapıyorum ya? Şöyle bir kırmızı, e, ay pembe bir defterim var. Daha sonra şöyle, aslında bu pembe değil ama aralarında pembe de var gördüğünüz gibi. Kırm gördüğünüz gibi burada pembe de var. Ondan sonra kırmızı da var şu köşede. Gördüğünüz gibi pembe mi kırmızı mı tam olarak <laughs> anlayamadım. Neyse işte öyle bir şey var. Daha sonra arkadaşlar böyle bir iki tane pembe şeylerim var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ay gösteremiyorum. Çok şey oldu ya benim için hani.
Ay çok kötü oldum. Ee, şöyle bir tane pembe e, şeyim var. Ee, hikaye kitabı. Bir de şöyle bir pembe var. Daha sonra böyle çok açık bir pembe şey var. Ee, defter var. Yani ben çok pembe kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra pembe olarak bakıyorum. Ay hatta bu kırmızıymış. Ee, kırmızı ve yeşil böyle tonlar kalemlikleri ve aksesuarlara çok bayılıyorum. Böyle fosforlu böyle. Çünkü benim aksesuarlarımın yarısından çoğunda böyle fosfor var. Mesela bunda da fosfor ama şu anda normal renk gibi gözüküyor. Ama e, hadi videomuza dönelim, tekrardan konuşmayalım. E, kırmızı bir şeyim var. E, kalem kutum var. Kalemliğim var yani. Daha sonra böyle bir lip balm var. Karpuzlu, daha paketi bile açılmadı ama fakat böyle gördüğünüz gibi biraz süreyim. Şu an bir eline tripodu tutuyorum. Çok güzel kokuyor. Gerçekten karpuz kokuyor. Ay açıyormuşum. Kapattım gördüğünüz gibi. Tekrardan yerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi pembe bir dudağım oldu artık. Lip balm sürdüm. Dilim de pembe. <laughs> Neyse bu lip balm'ı yerine koyuyorum. Böyle. Daha sonra <laughs> size ben hemen gördünüz. Böyle bir e, pembe şey var. Şunları ben yapıştırdım. Etiketleri ben yapıştırdım. Böyle ne yazıyor burada? Şu okuyamadım. Gurgings. Gurgings yazıyor. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama etikette gördüm. Neyse devam ediyoruz. Böyle bir şey var işte. E, tarak var. Bu da tarak aslında. Neyse başka şöyle bir paten şeyi var. Aslında bu benim değil, kuzenimin. Ama yine de benim ev, benim evimde duruyor, acaba neden? Neyse şöyle bir pembe ağda var. Gerçekten pembe bu ağda. Gördüğünüz gibi pembe bir ağda. Daha sonra böyle bir aksesuar var. Böyle içerisinde kullanmadığım eşyaları koyuyorum. Böyle defter vesaire koyuyorum böyle. Kullanmadığım defterler falan hepsi orada. Daha sonra kalemlerime, kalemlerime geçelim. Ay! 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 Korktum düşünce bir an. Ee, şimdi ben pembeleri çıkartıyorum. Şöyle bir üç tane pembeye benzeyen renkler var. Kırmızı, bu da kırmızı, bu da pembe arkadaşlar. Daha sonra böyle bir kalem açacağım falan var. Daha sonra kırm şöyle şeyler var. Pembe ve kırmızı. Kalemim var böyle. Bir tane daha böyle balık şeyli. İşaretleri ben yaptım. Bu kadar. Pembe bir tane stick, stick notice var. Böyle pembe. Kalemliğim, kalem kutum düştü. Neyse. Daha sonra e, kırmızı bir e, şey var. E, lastik toka var. Başka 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 arıyorum. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Benim odamda pembe olarak sadece bunlar var. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.